¿Qué onda, muchacho? Arriba las manos, gabacho moreno, penetra tu barrio.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Trendyol'dan yaptığım alışverişi sizlerle paylaşacağım. İlk önce ürünleri tanıtarak başlıyorum. on altı gigabayt Toshiba U S B iki nokta sıfır Hayabusa. Bunu otuz dört nokta doksan dokuz T L aldım. otuz beş lira. Ee, bu biraz dağınık şekilde geldi. Yani böyle dağılmış paketin içinde. Bu da kablo korumaları. Şöyle bunları kablolara taktık. Şu şekilde göstereyim. Şu farklı bir koruma. Bu paketin içinden çıkıyor bu da. Bunu on T L aldık. Bu sadece avokado desenli olan on T L. Bu rulo şeklinde olanlar da dört tanesi on T L'ye geliyor. Paketin içinden dört tane çıkıyor. Sonra iki tane O T G aldım. Ee, ben bir tanesi bozuk çıkarsa bile diğer iki sağlam olsun diye iki farklı modelden aldım aslında. Ama ikisi de aynı paket, gördüğünüz gibi aynı renk. Normalde farklı markalar olması gerekiyordu. Aynı mağazadan farklı markalar bekliyordum yani. İkisini de aynı marka göndermişler. Kullanım olarak biraz, e, zor takılıp çıkartılıyor. Takmak olarak yani şöyle zorluyorsunuz biraz, anca o şekilde takılıyor. Telefona da aynı şekilde. Biraz zorluyor ilk seferde, sonradan kendine geliyor ama. Düzeliyor yavaş yavaş yani. Ben bunların hepsini, e, sadece on T L Trendyol cüzdanıma on T L yatırarak hepsini on T L aldım. Burada toplamda seksen liralık ürün var. otuz beş T L U S B'yi otuz beş liraya aldık. İndirimdeydi bu. elli T L'den otuz beş liraya düşmüş. O T G'leri onar T L'den aldım. Biri dokuz doksan dokuz, biri on iki T L'ydi. Avokadolu kablo koruyucusunu, e, on T L'ye aldık. Diğer korumaları da on T L'ye aldık. Toplamda kaç para ediyor? Burası kırk T L. Koruyucular ve O T G'ler kırk T L tutuyor. Toshiba U S B'yi de otuz beş liraya aldık. Toplamda, e, kırk, yetmiş beş, seksen lira falan tutuyor herhalde. seksen lira harcadım yani toplam hepsine. on liralık para yatırdım cüzdana. seksen liralık alışveriş yaptım. Bu yirmi beş liralar nasıl geldi?
Trendyol'da Kaydet Kazan kampanyasına katıldım ve iki hesaptan katıldım yani. İki telefondan, iki ayrı telefondan katılarak yirmi beşer T L kazandım. Önceki telefonda on T L zaten vardı ücret içinde. otuz beş oradan. otuz beş T L'ye U S B aldım ilk telefonumdan. Diğer telefona da on lira yükledim ve on T L yükle on T L kazan kampanyasına katılmış oldum. Orada da kırk beş T L oldu. kırk liraya bu ürünleri aldım toplamda. Toplam yetmiş beş seksen liralık bir alışveriş yapmış oldum. Ee, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olursanız, kanala destek olursanız çok memnun olurum. Ee, yorumlarda da büyük harflerle abone olun filan her şeyi yazabilirsiniz. Kafanıza göre büyük harflerle emojisiz yorum atarsanız çok mutlu olurum. İyi günler. Arkadaşlar bu videoyu videonun bitimine, sonuna ekleyeceğim. Ee, video çekerken heyecanlandığım için karışık anlatma ihtimalimi düşünerekten tekrardan anlatıyorum yani on T L'ye seksen liralık alışverişi nasıl yaptım? Birinci telefonda eski bakiye on T L. Trendyol kaydet kazan bakiyesini alıyoruz. yirmi beş lira geliyor oradan. otuz beş lira. Sonra ikinci telefon eski bakiyesi sıfır T L. Trendyol kaydet kazan yapıyoruz. yirmi beş T L geliyor. Trendyol on T L yatır on T L kazan kampanyasına katılıyoruz. Oradan da yirmi T L ediyor. on T L'ye yatırıyoruz. on T L daha geliyor. yirmi T L. Toplamda kırk beş lira oluyor. Sonra bunları nasıl harcıyoruz? Birinci telefondan aldığımız şeyler Toshiba on altı gigabayt U S B otuz beş lira. Birinci telefonda otuz beş lira bakiyemiz vardı. Bu bakiyeyi U S B alarak kullanıyoruz. İkinci telefon kırk beş lira var. dokuz doksan dokuza O T G'nin birincisini almışız. İkinci O T G'yi on bir liraya almışız. Avokado kablo koruyucusunu on bir liraya almışız. Spiral kablo koruyucu on iki lira. Bunları da toplamda kırk iki kırk üç lira gibi bir fiyata mal ediyoruz. Yani karışık anlatmış olduğumu düşünerekten tekrardan böyle videonun sonuna bunu ekleyeceğim. Teşekkürler tekrardan. Kanala abone olup destek olursanız çok mutlu olurum. İyi günler.